Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda bir süredir incelediğim Lenovo Legion Go hakkında deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Oyunlardaki performansı nasıl, bizlere neler sunuyor? Gelin bunları yakından bir gösterelim. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so
Lenovo Legion Go'yu ilk olarak lansmanında kullanma fırsatı bulmuştum ve daha detaylı kullanım için de ofise geldiğinden beri burada deneyimliyorum. Gerçekten hani alıştıktan sonra çoğu vaktinizi Lenovo Legion Go'da harcamaya başlıyorsunuz. Çünkü yattığınız yerden, masanızda, koltuğunuzda, her yerde tüm her şeye erişebildiğiniz bir cihaz olmuş. Yani bu kapsamda da mesela ben oyun oynamak istediğimde Lenovo Legion Go'dan tüm oyunlara erişim sağlayabiliyorum. Veya bir video izleyeceğim zaman bile buradan Lenovo Legion Go üzerine açabiliyorum. Çünkü yazılımı Windows 11 ile geliyor. Yani Windows 11 ile gelmesi de birçok açıdan bizlere serbestlik tanıyor. Yani sizler tüm yaratıcılığınızı bu cihazda konuşturabiliyorsunuz. Yani bir emülatör yükleyip de kullanabilirsiniz diğer erişmek istediğiniz oyunlar, uygulamalara. Veyahut diğer bir hani oyuncu bilgisayarı gibi düşünüp bunu istediğiniz oyunu yükleyip çalıştırabiliyorsunuz. Hani bu anlamda benim en beğendiğim yanlarından biri oldu. Hani bu kapsamda özgür tutması sizi Windows 11 hani başta bir kullanıcılar tarafından eleştiriliyordu. Acaba işte kendi bir yazılımı olsaydı daha mı iyi olurdu? Tabii ki de daha iyi olabilirdi. Ancak hani Windows 11 ile de sizlere bu serbestliğin tanınıyor olmasını da ben beğeniyorum. Şahsen hani bir Valorant oyununu bu cihazda oynamak gerçekten çok keyif verdi bana. Onun dışında Forza Horizon gibi oyunları veya işte emülatör kurup başka oyunları bile bu oyun konsolunda deneyimleyebiliyorsunuz. Ben ilk önce tasarımıyla başlamak istiyorum. Tasarım tarafında hani ilk başta çoğu kullanıcıya şöyle gelebilir. İşte büyük bir ekranı var. İşte heybetli duruyor, kaslı bir ürün. Bu ürün acaba ağır mı? Ürün 854 gramlık bir ağırlığa sahip ancak iki tarafından şöyle tuttuğunuzda oyun oynadığınız anlarda sizleri yormuyor. Yani ben oyun oynamış olduğum süre boyunca işte yatarken kullandığımda kucağıma koyuyorum, beni rahatsız etmiyor. Veyahut kendisinin arka tarafındaki burada açılan standıyla birlikte masanızda bu şekilde tutabiliyorsunuz. Yani bu anlamda hani olduğu yerde de oynaması kolay. Bir süre bu şekilde tuttuğunuzda da sizleri yormuyor. Şahsen benim kollarımı yormadı. Tasarımda büyük bir ekranı olması zaten kendisini ayrıştıran önemli detaylardan birisi. 8.8 inçlik IPS panel bir ekranla geliyor. Bu da piyasadaki görmüş olduğumuz diğer bu el konsollarına göre en büyük ekranlısı da diyebiliyoruz. Yine yan taraflarındaki kolları burada çıkartılabilir bir şekilde. Yani Sizlere özgürlük anlamında dilerseniz bunu bu şekilde bütün olarak kullanabiliyorsunuz. Dilerseniz de bu iki yan tarafındaki kollarını rahat bir şekilde çıkarıp arkasındaki düğmeyle tık diye çıkartabiliyorsunuz. Bu sayede dilerseniz kolları bu şekilde havada ayrı oynayabiliyorsunuz veya kutusunun içerisinden çıkan FPS standıyla işte sağ kolu birleştirdiğinizde burada FPS modunu açıp FPS oyunlarında bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabii ki de bunun detaylarıyla birazdan bahsedeceğim. O da ayrı bir keyif veriyor. Yine malzeme kalitesi olarak o premium sağlam malzeme kalitesini alabiliyorsunuz. Yani bu anlamda ben hani ucuz plastik, ucuz materyal hissini hiçbir zaman almadım. Her zaman o kaliteli malzeme hissini burada iyi bir şekilde yaşatabiliyor. Birçok fonksiyon tuşları var. Burada sağ ve sol kolların altında. Yani mesela Call of Duty Warzone gibi bir oyun oynamasını seviyorsanız onda birçok anlık hani yapmanız gereken hamlelerde burada fonksiyon tuşlarıyla oyunda kendinizi işlevsellik anlamında arttırabiliyorsunuz. Çünkü ben bunu mesela PlayStation oyuncularına görüyorum. Joysticklerine farklı ekipmanlar takarak oradaki işlevselliklerini arttırmaya çalışıyor. Ancak böyle Lenovo Legion Go gibi bir oyun konsolunda zaten kendi kollarında o işlevsel tuşlar mevcut. Onları da atayıp kendinizin oyun deneyimini geliştirebiliyorsunuz. Yine sağ oyuncu kolundaki mousepad ile ekranın kullanımında sizlere esneklik tanınmış ya zaten ekranı dokunmatik ama hani buradan fare imleci olarak da kullanabiliyorsunuz. Tüm tuşların basma hissi, o hani tuşlara bastığınızdaki hissiyatı da güzel. Hazır ayarlarını buradan erişebiliyorsunuz. İşte performans modudur, normal standart modudur veya işte kendisinin FPS monitör kısmını oradan görüntülemek için tüm ayarlamaları, fan hızı gibi ayarlamaları direkt ekran üzerindeki buradan halledebiliyorsunuz. Ön tarafında yine fan çıkışlarımızı görüyoruz. 2 adet Type-C yuvasının olması esneklik anlamında güzel bir detay. Çünkü oyun konsolunu kullanırken burada işte kucağınızda duruyor. Ne yapacaksınız? İşte burada hemen alt tarafındaki Type-C'den şarja takabiliyorsunuz. Böylelikle üst taraftan bir görüntü kirliliği yapmıyor. Veya işte daha yatık bir şekilde kullanıyorsunuz. Bu sefer üst taraftan takıp oradan da sizlere bir esneklik tanınabiliyor. Hani bu anlamda beğendim. Hoparlörlerindeki ses seviyesi çok güzel. Yani ses anlamında oynamış olduğunuz oyunlardaki o ambiyansı sizleri iyi bir şekilde içine katabiliyor. Ön taraftan bakmış olduğunuzda da RGB detaylarla da desteklenmiş. Bu da kişiselleştirilebilir olması, ayarlanabilir olması da güzel yanlarından biri. Şimdi bu tableti tasarım olarak ben çok beğendim. Hani beklenmedik şekilde hafif, büyük bir ekran deneyimi sizlere sunabiliyor. Kollardaki işlevsel tuşlar ve kollarının burada çıkartılabilir olması, FPS moduyla desteklenmiş olması hani sizlere birçok avantaj sağlıyor. Tasarım anlamında kafanızda soru işaretleri olmadan alabileceğiniz bir cihaz. 8.8 inçlik IPS panel bu ekranda oyun oynamak da zaten çok keyifli. Bu ekranımız 1600p ve 144 Hz yenileme hızına sahip. Yani oldukça akıcı bir oyun deneyimi yaşatırken de sizlere daha yüksek ekran çözünürlüğünü sunabiliyor. Bu anlamda da zaten ekran konusunda da rakiplerine karşı yine önde olduğu detaylardan sadece biri. Ekranımız 500 nitte parlaklığa sahip, yani dışarıdaki kullanımlarınızda da görüntüde herhangi bir kayıp olmadan da rahat bir şekilde her şeyi görebiliyorsunuz. Bu cihazı taşırken de böylesine heybetli büyük bir cihaz.
Kaslı bir cihaz, gerçekten çok şık duruyor ve bunu taşırken de güvenle taşımak istiyorsunuz. Şimdi taşıma çantasından bahsedeyim. Taşıma çantası çok şık ve sağlam bir çanta olmuş ve çantanın üzerine işte Legion yazısını, ayrıca çantada çok güzel bir detay daha var. Bu arada sizler Lenovo Legion Go oyun konsolunuzu çantasının içerisine yerleştirdikten sonra diyelim şarjı az ve bir yere gitmeniz lazım ve gittiğiniz yerde şarjı full olsun istiyorsunuz. Ve bu tarafta da hemen çantasındaki manyetik bir delik bulunuyor. Buradan kablosu taktığınızda oradan hiçbir kablo kalabalığı yapmadan cihazınızı güvenle taşırken de bir powerbank yardımıyla bile yine cihazı şarj edebiliyorsunuz. Hani tam oradaki şarj yuvasının da tam Type-C yuvasına denk geliyor olması da güzel detaylardan biri olmuş. Bu tarz detayların hastasıyız. Çantasını özellikle çok beğendim. Taşırken de gayet şık ve kibar duruyor. Bunların yanında kendisinin tasarımından bahsettik, ekranından bahsettikten sonra biraz da performanstan bahsetmek istiyorum. Performans tarafındaki güçlü olduğunu her yerde duyduk ve bu tarafta da gerçekten bu performansı o karşılayabiliyor mu, bize neler sunduğunu deneyimlerimde ben gerçekten çok şaşırdım. Çünkü vermiş olduğu oyun performansı beni çok memnun etti. Bu tarafta hani kendisinin içerisinde AMD Ryzen Z1 Extreme işlemcisi bulunuyor. Bunu yine dahili bir grafik birimiyle desteklenmiş. 16 GB RAM ile ve 512 GB SSD ile de güzel bir kombinasyon yaratılmış. Ayrıca microSD kart takarak da 2 TB'a kadar da bu hafızasını arttırabiliyorsunuz. Ve benim şöyle gördüğüm detaylar var. Bazı kişiler, işte kullanıcılar bu cihazı açıp SSD'sini de yükseltmeler de yapmış. Hani bu taraftaki içerisinde esnekliğin de sunuluyor olması da güzel yanlarından biri. Performans anlamında şimdi evet çok güçlü bir yonga setiyle geliyor diyebiliriz. Bu tarafta kendisinin sunmuş olduğu performansta mesela ben bir Valorant oyuncusuyum ve Valorant oyununu oynamasını dedim ki ben bunu kesinlikle oynamam lazım. Evet, bakıyorsunuz FPS modu var. Güzel. Hemen diyorsun ki tamam, Valorant. Ben de ne yaptım? Kollarını çıkarttım. Sağ koluna FPS standını takıp FPS modunun altındaki tuşlar aktif ediyorsunuz. Bu taraftan da artık hemen cihazın altındaki optik sensörle sanki bir fareymiş gibi sağ elinizle işte oyundaki FPS oyundaki oradaki silahı kontrol edebiliyorsunuz. Sizler 8.8 inçlik bir ekranı karşınıza alıp Valorant'ı bir FPS modunu oynayabiliyorsunuz ve bunu her yerde yapabiliyorsunuz. Yani ben şu anda bu masada da yapabilirim veya bir kafeye gidip kafenin masasında da yapabilirim. Yani bunu her yerde gerçekleştirebiliyorum. Bu benim zaten sevdiğim yanlarından birisi oldu. Onun dışında bunda bir yarış oyunu oynamak istediğimde hemen kollarını takıyorum. Kollarını takıp buradan normal bir oyun konsolu hemen bir Forza Horizon oynarken ki oyun deneyimini bana akıcı ve donma takılma olmadan yansıtabiliyor. Şimdi zaten şu anda sizler de ekranda hangi oyunu bahsedersem onunla alakalı detayları da göreceksiniz. Yani Valorant'ta Valorant'ı, Forza Horizon'da Forza Horizon. Sizler şu anda yapmış olduğum zaten testlerde Ekranda görmüş olduğunuz detaylarda da görüyorsunuz ki FPS değeri olarak da gayet yüksek sonuçlar verebiliyor. Ve bu tarafta da oyunun akıcılığı çok güzel. Görüntüdeki canlılık, netlik ve oyunun hani hiçbir donma takılma olmadan sizlere sağlanabiliyor olması en güzel yanından birisi. Ve tüm bunları yaparken de sizler herhangi bir güce bağlı değilsiniz. Yani herhangi bir şarj kablosuyla cihaza güç vermenize gerek yok. Kendi gücüyle burada tüm oyunları akıcı bir şekilde oynatabiliyor. Ardından diğer oyunumuz Diablo oyununda. Diablo'da burada hani Diablo bağımlıları bilir. Sizler oyuna başladıktan sonra sürekli canavar kesesiniz gelir ve yattığınız yerden, mesela ben kendim koltuğa atıyorum. Koltuğa atıp burada yattığım yerden sürekli tüm gün boyunca burada hemen Diablo, Diablo, Diablo sürekli canavar kesiyorsunuz ve bu hani taşınabilir bir oyun konsolunda sağlanıyor olması büyük bir rahatlık. Bunun dışında Diablo'da akıcı bir oyun performansı verdikten sonra diğer oyunumuz GTA 5 oyunu. GTA 5'te ise ben ne yaptım? Hemen tablet moduna çevirdim. Yani ekran tek, kolları yanlarından çıkarttım. Elimde iki kolu burada gamepad gibi kullanarak işte hani FPS modunu aktif etmeden de iki kolu ayrı bir şekilde de burada kullanabiliyorsunuz. Hani bu esnekliğin sağlanıyor olması da güzel. GTA gibi bir oyunda da yine sanki elinizde bir joystick varmış gibi ama kolları ayrı bir şekilde tutarak yine o oyun deneyimini de yaşayabiliyorsunuz. GTA 5 gibi bir oyunda da akıcı, donma takılma olmadan iyi bir performansı bizlere verebildi. Yani sizlerin kafanızdaki hangi oyun varsa bu cihaz onları çalıştırabiliyor. Çok güçlü bir cihaz olmuş. Yani performans anlamında benim beklentilerimin daha üstünde karşıladı. Bu anlamda da benim beğendiğim bir cihaz oldu. Ayrıca pil tarafında da kendisi içerisindeki 49 VHR'lik piliyle de işte şarja takılı olmadan bir AAA oyunu oynarken işte hani tüm bu şekilde oyun konsol sınırlarını zorladığınızda da yaklaşık 2 saat boyunca da tek şarj dayanabiliyor. Bu da hani sizlerin bir yolculuk varsa orada tüm yolculuğunuz boyunca rahat bir şekilde yetebiliyor. İşte bir uçak yolculuğunuzda, otobüs yolculuğunuzda işte veya yattığınız yerden 2 saat boyunca size tam bir şarjda bir oyun performans sağlayabiliyor. Bazen ben işte mesela ne yapıyorum? Prize yakın bir yerdeysem hemen kendi en rahat olduğum duruma göre şarja takarak da kullanabiliyorum. Bu esneklik hani 2 adet Type-C yuvası olduğu için de kabloyu istediğim yerden takıp burada oyun deneyimimi hiçbir aksatma olmadan, görüntüde bana bir görüntü kirliliği oluşturmadan kablo kirliliği oyunuma devam edebiliyorum. Hani bu anlamda da beğendiğim detayları cihazda belirttim. Bağlanabilirlik tarafında da Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.3 standartlarını destekliyor. Yani bu anlamda da güncel teknolojinin hepsini bünyesinde de barındırıyor. Şimdi bazı kullanıcılar bu cihaz ilk çıktığında işte fiyat konusunda da bir endişeleri vardı. Ancak ben şu an bakıyorum mesela satan yerlere, her yerde stoklar tükenmiş. Yani tek tük yerlerde yeni yeni stoklar çıkıyor. Yani bu tarafta da gerçekten hani Güçlü bir cihaz olunca müşteriler de bunun fiyatını gerçekten hak ettiğini ve fiyatına göre de performansını iyi bir şekilde alabileceğinizi bildiğinden hemen alınıyor. Yani bu anlamda ben kendi deneyimlerimden çok memnun kaldım. Lansmanında hatta Lenovo Legion Glasses'la birlikte deneyimlemiştim. O da ayrı bir seviyeye getiriyor. Yani o Lenovo Legion Glasses'la birlikte sizler gözlüğü taktığınız andan itibaren cihazın ekranı direkt gözünüzün önünde saatlerce sizleri direkt dış dünyadan kopartarak o dünyaya aktarabiliyor. Hani Lenovo Legion Go o gün de çok hoşuma gitmişti. Kendi deneyimlerimde de çok memnun kaldım. Eğer satın almayı düşünüyorsanız güçlü bir oyun konsolunu hem tasarımsal hem de ekran olarak da burada heybetli, kaslı, büyük ekranıyla da burada iyi performans verebilen bir oyun konsolu olarak zaten rakiplerinden de birkaç adım daha önde olduğunu gösteriyor. Performans alanındaki oyunlardaki akıcılığı ve donma takılmamasını çok beğendim. Hani bu anlamda bakmış olduğumuzda da Lenovo Legion Go bence farkını gösteren güçlü bir cihaz olmuş. Eğer satın almayı düşünüyorsanız da tekrar demiş olayım. Ben gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Lenovo Legion Go hakkında deneyimlerimi sizlerle paylaştım. Umarım satın alacak kişiler için de faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.
Don't be scared. Don't be scared.